Selam arkadaşlar, yeni bir video ile birlikte daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz gene bir inceleme videosu olacak. Gördüğünüz gibi elimde e, Realme altı Oppo'nun yeni çıkardığı, yeni çıkarmadan daha önceden bir on ay kadar oldu piyasaya sürdüğü bir telefon. E, bir arkadaş almış, ben de rica ettim. Böyle bir inceleme tarzında içerisinde ne var, telefon özellikleri nasıl, kurulumu nasıl yapıla, yapacağız, e, hafızası falan hızlı derken bir böyle bir on dakikalık bir telefonu inceleyeceğiz. Öncelikle şöyle şunu şöyle havasını alalım şunun. Tek elle tutup tek elle video çekmeye çalıştığımız için bayağı bir sarsılmalar olacak. O yüzden kusura bakmayın. Şöyle <laughs> kalemi attı geriye. Şöyle açacağız da ben bunu açayım. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kutumuzu açtık. Kutumuzun içerisinde şöyle gönderici firmanın bir tane kartı çıkıyor. Kutusu şu şekilde arkadaşlar, sarı, sade bir tasarımı var. Şöyle göstereyim sağdan soldan. Şöyle sade bir tasarımı var kutunun. Bakalım kutumuzun içerisinde neler var. Şöyle şöyle sallayalım. Bu düş artık. Şöyle düştü. Şöyle kutumuz içerisinde boş. Şöyle bakalım arkadaşlar. Şöyle çıkardığımız zaman şöyle devirdik. İçerisinden bir adet ee, şöyle Realme altı telefonumuz için kılıf var. Şöyle bakalım sağdan soldan. Normal klasik klasik şöyle güzel bir kılıf var. Şöyle hızlı başlangıç kılavuzu falan var. Şöyle belgeler var, garanti belgesi. Onları kaybetmeyelim. Şöyle telefonumuzu da çıkaralım. Şöyle yan yatırdık. Aman düşmesin. Şöyle elimize aldık. Sen şurada dur, sana en son bakacağız. Şöyle kutunun koruması var. İçerisinde arkadaşlar şöyle e, otuz watt e, hızlı şarj etmek için otuz watt gücünde bir tane şu şekil e, adaptörü var. Şöyle odaklamada şu şekil şöyle Realme logolu şu tarz bir tane adaptörü var. Şunu da şöyle koyalım. Ee, arkadaşlar telefonun şarj girişi U S B Type-C. Şöyle onu da göstereyim. Şu şekil beyaz bir tane de kablo çıkıyor. Onun dışında kutumuzda şöyle bakayım, pek bir şey yok. Şunları şöyle kaldırdık.
Şimdi telefonu çıkartalım. Bakalım. Bismillah diyelim, yırtalım bakalım telefonda neler var. Şöyle telefonumuzu Bismillah diyerek çıkartalım kılıfından. Bu arada videoyu çekmemi sağlayan arkadaşa da teşekkürler. Daha telefonu kendisi açmadan benim açmama izin verdi. Bir elimde kamera, bir elimde telefon olduğu için biraz zorlanıyorum. Şöyle açalım telefonu. Şöyle Realme yazısı geldi. Şurayı falan şimdi temizleyeceğiz. Şu şekilde oradan da yansımayı gördüğünüz gibi şu şekilde telefonumuzu açalım. Start language dedi. Şuradan başlangıç olarak Türkçeyi seçtik. Seçmişiz. Bölge seçelim. Türkiye'yi seçtik. Sonraki dedik. Sözleşmeleri yukarıdakileri okudum, kabul ettim diyoruz. İleri diyoruz. Wi-Fi ağlarını atla. Böyle en iyi Wi-Fi otomatik seç. İleri buraları geçelim. Google hizmetleri cart curt. Bunları kabul edelim. Kabul ediyorum. Ekran kilit parolası sonra. Güvenli etmek için sonra. Gece otomatik güncelle, bunların ayarını sonra yaparız. Şu şekilde eski bir telefondan diyor. Hepsini geçtik. Şu şekilde hoş geldiniz Realme U I diyor. Bunların da herhalde e, altyapısı U I. Bizim Xiaomi'lerde M I U. Şöyle başlarken diyelim. Aynen şu şekilde telefon karşımıza çıkıyor. Şöyle telefonu kılıfsız kullanmayalım. Bir dakika, telefonu şöyle ben kılıfını yerleştireceğim. Kılıfsız kullanmayalım telefonu. Şöyle bir dakika şunun kılıfını yerleştireyim. Şuraya oturttuk. Şurası bir sıkıntı.
Bunu oturtup geliyorum. Bunu oturttuk arkadaşlar. Şöyle bir arayüzüne, menüsüne bakalım. Menüsü şu şekilde. Şöyle gördüğünüz gibi. Basit bir menüsü var ama telefon oldukça hızlı, geçişler falan. Şöyle ayarlar kısmına girdiğimiz zaman bizleri şöyle bir e, ekran karşılıyor. Oyun alanı falan var. Yazılım güncellemesini sonra kontrol ederiz. Pil diyor. Ee, buradan işte modlar var. Pilde performans modu, uygulamayı hızlı dondur, ek pile optimizasyonu falan. Bayağı bir şöyle bildirimler ve bildirim çubuğu var falan. Bunları sonra ayarlarız. Bölünmüş ekran var. Telefon hakkında girdiğimiz zaman arkadaşlar aynen şu şekilde cihazımızın adı Realme. Android on sürümüyle birlikte geliyor. Realme arayüz sürümü bir nokta sıfır, sekiz gigabayt RAM, sekiz çekirdekli, yüz yirmi sekiz gigabayt. SIM kartımız yok. I M E I ve I P durumunu göstermeyeceğim tabii ki de. R M X e, iki bin bir modelli telefon. Şöyle birkaç kamerasını falan test edeyim. Şöyle kamerasını göstereyim size. Tamam diyor. Hani kameramızda nasıl modlar var? Gece modu var. Video özelliğimiz var. Şöyle göstereyim. Fotoğraf var. Portre var. altmış dört megabayt, megabit var. Bir de daha fazlasında da şu şekilde var arkadaşlar. Ee, ultra makro uzman işte, yani pro, panorama, ağır çekim. Şöyle altmış dört ile bir deneyelim. Şöyle bakalım, odaklaması bayağı güzel. Kabul ediyorum, izin ver. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde. Ee, ayrıntılar diyelim, bakalım kaç megabayt. yüz beş me-, megabit, megabayt yer kaplıyor. Ya pardon, on on buçuk megabayt. Telefon bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tıkladığımız zaman temizle de geliyor. İlk uygulamayı kapatamadık. Şöyle sürükleyip bıraktığımız zaman da e, telefon görevleri sonlandırıyor. Şu şekilde bir ana menüsü var. Yani kendine has güzel bir telefon. Kamerası da gayet iyi. E, kendi fiyat e, aralığında alınabilecek e, güzel telefonlardan bir tanesi. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza. Şöyle ekranı da kilitleyelim. Bakalım. Heh. yüz yirmi sekiz gigabayt hafızası, sekiz çekirdek, sekiz gigabayt RAM, altmış dört şöyle megapiksel, şurayı kapatayım. altmış dört megapiksel kamera falan. Bayağı bir güzel. Şöyle garanti belgesi falan var gördüğünüz gibi. Telefonumuz bu şekilde arkadaşlar. Böyle aham şaham bir inceleme videosu yapmayacağım. Hani telefon kutusunu açtık. Kamerasına baktık. Özelliklerini söyledik. Şöyle biraz arayüzünde daha gezinelim. Şöyle yukarıya kaydırdığımız zaman Şöyle bir arayüz geliyor. Opera falan kurulu içinde, işte Play Store falan, YouTube, YouTube Müzik. Ee, onun dışında işte ne geliyor? Şöyle ayarları bir daha kurcalayalım. Parmak izi ve yüz ve şeyi var. Parmak izi ve yüz okuma e, sistemi var. Ondan sonra pil diyelim. Bu yukarıdaki güç kullanımında mesela yüzde kırk kamera diyor. Bu şekilde güzel bir telefon alınabilir mi? <clears throat> Alınabilir. Böyle ek ayarlar var. Bunu bayağı bir kurcalamak lazım telefonu. Ben şu an sizin karşınızda kurcalamayacağım. Bu sadece öyle bir kutu açılımı, işte telefonun tanıtım, e, kamerasına baktık. Güzel telefon alınabilir. Kamerası da güzel. E, özellikleri son derece güzel. E, benim hoşuma gitti. Xiaomi, <clears throat> benim kullandığım Xiaomi Note sekiz Pro ile kapışır. Hatta benim gözümde benim telefondan iyi yani RAM olarak. Benimki altı gigabayt, bu sekiz gigabayt. Hani RAM'i benden fazla. O zaman karşıma çıksaydı belki de bu telefonu al, belki de, de alırdım ben bu telefonu, direkt hiç affetmezdim. Sağlık olsun. Alan arkadaşımıza şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Allah kaza bela vermesin. Güzel kullan, güzel günlerde kullansın diyorum. Arkadaşlar inceleme videomuz bu kadardı. Ee, bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Elime yeni ürünler gelirse hani böyle sağdan soldan görürsem arkadaşlardan rica eder, İnceleme videosu yaparım sizlere. Tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Bay bay.